Şimdi baktığım zaman Fenerbahçe Galatasaray maçı kazandı. Büyük bir infial var hakemle ilgili. Doğru mu? Daha sonra Fenerbahçe maçı kazandı. Büyük bir infial var. Yani bu infial geçen sezondan bu sezona geleni anlatıyorum. Ligin kaçıncı haftası?
İlk birinci haftası.
Daha birinci haftası. Bismillah. Daha yeni başladık. Bu iş çok sıkıntılı. Şimdi baktım buraya gelirken sen de eksiğin varsa lütfen düzelt. Bu hakemler hala görevlere devam ediyor abi. Bir, Atilla Karaoğlan. Eksiğin varsa lütfen rica ediyorum. TFF'deki hakemler Atilla Karaoğlan. Doğru mu abi?
Evet.
Bir. Zorbay Küçük. Yanlış söylesem onu da düzeltebilirsin. Kadir Sağlam. Bahattin Şimşek. Halil Umut Meler. Turgay Kaan Numanoğlu. Volkan Bayaslan. Arda Kardeşler. Size bir şey söyleyeceğim. Federasyon başkanı değişti mi?
Değişti.
Değişti. MHK değişti mi? Değişti. Bizim geçen sene müthiş kavgaların olduğu bölüm neresidir? Hakemler. Doğru mu Selim abi? Serhat?
Doğru, MYK'ydı.
Gökmen abi.
Evet,
MYK'ydı.
MHK.
evet.
Peki soruyorum şimdi bütün Türkiye'ye buradan. Birinci hafta Kızılca kıyamet koptu. Sanki son hafta. Sanki bir takım şampiyon olacak. Buradaki aşağıda bu futbolu yöneten bir derin bir grup var abi. Hakemleri.
Halen var mı?
Var abi. Bak neden var? Bak çok güzel bir soru. Bravo Selim abi. Güzel bir soru.
Bu iddia, çok özür diliyorum.
Hala var.
Bu iddia
Dur. Evet.
olaylarını falan bitirecekler.
Abi bir dakika.
Anladın mı? Başka şansı yok.
Gireceğim.
Hakemle herkes oynuyor abi bunu.
Şimdi hala bu devam ediyor. Bu yüzler, eksimde var Serhat belki tamamlar. Bu yüzler yani bunun üstüne hakemler, bu hakemler görev aldığı müddetçe bu işi sonlandıramayız abi. Abi yeni hakemler, bir şey size soracağım. Arda kaç yaşında gitti şeye?
Real Madrid'e 18.
Real Madrid'e? 18 yaşında. Türkiye'de bir hakemin, bak bir hakemin 2 yıl, 2 yıl, 2 yıl devam ediyorsun. 3'er yıl geçerek Süper Lig hakem olduğunu biliyor muydunuz? Yani nasıl geliyor biliyor musunuz? <laughs> Bak bunlar insanlar, milyonlar duysun, kandırıyorlar insanları. 10-12 yılda bir hakem alabiliyoruz. Abi genç hakemler var fırtına gibi. Al 22-23 yaşında sen futbolcuyu oynatıyor musun? Adana Demirspor kalecisi kaç yaşında?
15.
15 yaşında oynuyor mu? Niye bizim ülkemizde 22-23 yaşında bir hakem maç yönetmiyor? 24 yaşında, 25 yaşında, 26, 30'unu geçince mi 35'inden sonra mı bizde hakem yapacak? Bu hakemlerin hepsini bitireceksin.
Kaşar olan
Bitireceksin. Bak şimdi
kaşarları yapıyorlar, sonra gençlere şey vermiyorlar abi.
ben buradan devam ediyorum. Ferhat Başkan, Ferhat Gündoğdu ve Ahmet Şahin. Seninle de konuştuk, o şeyleri de verdim. Başkan bir operasyon yaptı. Kozmik odaya girdi.
Kozmik Oda'da konuşmaları dinledi. Bu konuşmaların neticesinde fevkalade kötü şeyler var abi. Bu hakemlerle ilgili.
Şimdi Abdülkadir Bitigen'e görev vermeyecekler artık.
Biz
Abdülkadir Bitigen'i tabii devre dışı bıraktılar.
öyle mi? Bitti.
Evet.
Bak.
Hakemlik şeyi bitti. Ama şimdi 15 tane de yeni hakem geldi.
Tamam ha, gelsin.
Yani liste değişiyor.
Tamam.
Yani senin bu saydığın bütün isimler bir anda böyle alaşağı edilip
Heh.
Atamaz.
Atamazsın diyorsun.
yani
Ama yani o zaman tek tek göndereceksin o zaman yani. Heh.
göndereceksin işte. Bugün Abdülkadir Bitigen, Mete
Serhat. Yani
Tamam, şimdi şöyle bir şey var.
Kalkavan başka görevdeydi, ona da el çektirildi.
abi
Burada hakemliği had safhaya getirebilmek için, yani bütün insanların hakem olmak için sıraya girip de ne bileyim ne ders çalışılacaksa çalışır şekilde, anladın mı? Hakem olmaları için öncelikle hakemlerin maaşlarına, anladın mı?
onu da yapıyorlar.
Bak bu çok önemli bu.
Yapıldı, yaptılar, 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 yaptılar.
Şimdi sen
Anladın mı? Çok çok önemli bu.
Yaptılar, yaptılar, yaptılar.
onu bir yıldır söylüyordun ya. Bir yıldır Gökmen abi söylüyordun ya.
İyi de yaptılar.
Evet.
Bir yıldır. Şimdi bu iyileştirme oldu. Fakat ben Serhat'a sana şunu sormak istiyorum Serhat. Şimdi dün seni de izledim, sizleri de seyrettim.
Peki iyileştirme oldu dedi.
Şunu Serhat, he.
Çok özür diliyorum. Ne yaptılar abi?
Rakam bilmiyorum.
Sen, bilmiyor musun? Ha, tamam.
Yok ama bu bir iyileştirme var Gökmen abi.
Tamam.
He. Ya sen dedin ya bir yıldır.
Sen öyle deyince ben tamam.
Yok bir iyileştirme var ama onun ben neticesini alamadım.
Ayda ben sana geçecek para ellerine 3 maç 4 oldu mu
%40'tı %70 zam yapıldı.
Öyle mi?
Kaç?
Ha.
Evet.
200 bin 250 bin lira para.
%70'e bak.
Bir hakeme geçecek elinde.
Tabii bir hakeme geçecek.
Bak bir hakem.
Bir
Helal olsun, daha çok
Ya helal olsun
ay maç
alsınlar ya.
abi.
devamlı maç idare ederse mi abi?
E tamam helal olsun abi.
Ederse tabii.
Gene kötü değil.
Helal, daha çok alsın ya.
Daha çok alsın. Almadığı için bunu.
İyi idare etsin önemli olan.
Doğru söylüyor. Yani burada bak şimdi Gökmen abi Allah var. Doğru söylüyor. Ya bu adam iyi para alacak ki kafasındaki düşünce kalmayacak.